Bu Millet İttifakı ruhunu da İstanbul'da kurmaya kararlı Kılıçdaroğlu.
Yani Kemal Bey işte bir davet geldiyse görüşmüştür. Burada utanç duyarım ifadesi çok doğru bir şey değil. Yakışmamış yani. Daha farklı şeyler de Özgür Bey için söyleyebilirim ama demek ki Özgür Bey genel başkan olsa bu tür ittifaklara, açılımlara kesinlikle karşı duracak. Demek ki, değil mi?
Katılımlara.
Katılımlara karşı duracak. Yani partiyi küçültecek demektir bu. Yani Kemal Bey'in yaptığı bu tür görüşmelerden utanç duyuyorsan sen bu tür görüşmeleri yapmayacaksın demektir. Babacan'a gelince Sayın Babacan da bir partiden ayrılarak, uzun yıllar emek verdiği bir partiden ayrılarak başka bir parti kurdu.
Doğru.
Değil mi?
Evet.
Yani bu ilçe başkanları sizin nikahlı eşleriniz falan değil. Yani size ihanet etti gibi falan göremezsiniz. Üzülecek, şaşıracak bir şey yok. Siz bu ilçe başkanlarını tatmin edebilseydiniz, değil mi siyaseten?
Evet. Evet.
Sizi haklı bulsalardı, doğru bulsalardı sizle beraber devam ederlerdi. Demek ki sizi haklı bulmuyorlar, doğru bulmuyorlar. Siz bu ilçe başkanlarını, bu insanları Deva Partisi olarak tatmin edemiyorsunuz. Demek ki sizi beğenmiyorlar.
Evet.
Başka arayışlara giriyorlar. Burada şaşıracak, üzülecek, utanç duyacak hiçbir şey yok.
Evet.
Hı hı.
Yani bu ifadeler şaşırmışlık.
Dedi.
Yani hakikaten şaşırmışlık. O argo tabiriyle şaşırmış diyor ya argoda.
Hı hı.
<laughs> Yani hem Özgür Özel şaşırmış hem Babacan şaşırmış.
Evet, şaşırtmaya da devam edecek gibi görünüyor Kılıçdaroğlu.
Yani
Şimdi şunu da hatırlatalım. 2019 seçimlerinde İstanbul nasıl kazanıldı? Yani sadece HDP seçmeni ya da İYİ Parti seçmeni değil, farklı tabanlardan da farklı seçmenlerden de yine buluşuldu tabii.
AK Parti seçmeninden bile oy geldi.
Yani İmamoğlu o şekilde kazandı. Şimdi isim üzerinden gitmiyorum tabii. Yani İstanbul İttifakı'nı kurması, işbirliğini kurması Kılıçdaroğlu'nun en tabii hakkı gibi görünüyor açıkçası.
Evet.
Böyle görüyorlar yani.
bakın bir şey söyleyeyim. Şimdi siyasi partide kendini meşgul eden, çalışan insanlar netice itibariyle bir şey olmak istiyorlar. Yani belediye başkanı olmak istiyor, milletvekili olmak istiyor, belediye meclis üyesi olmak istiyor. Şimdi bu ittifaktan ayrılınca siz kendi partinizin, tabanınızın oyuyla hiçbir şey olamıyorsunuz. Bu İYİ Parti için de geçerli.
Evet.
Kaybeden oluyorsunuz. Şimdi ilçenin konforunu yaşamaya alışmış. Belediye meclis üyesi var İYİ Partililerin İstanbul'da. Bir problem yaşadıklarında belediye ile kapısını çalabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
CHP'lilerin bile kapısını çalabiliyorlar.
Bir şey olmuş, ittifak olmuş Deva için, Gelecek için Demokrat Parti, Saadet Partisi de ittifak ortakları diye o belediyelere gidebiliyorlar.
Hı hı.
Kendi insanının tabanının problemini çözebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu böyle bir konforu yaşarken bir dakikada siz diyorsunuz ki biz yokuz. Kendi başımıza gireceğiz. Kaybetmenin hiçbir önemi yok. İstanbul'da kaybedilse olur. Ankara'da kaybedilse olur. Ama tabandaki insan diyor ki ben niye kaybediyorum diyor. Yani siyasetin reel gerçekliği üzerinden politika üretmiyorlar. Onun için kazanacak parti olarak gözüken CHP'ye bu tür transferlerin olması gayet normal.
Normal diyorsunuz.